Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10. TYT denememle beraberiz. Evet, aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiş. Bu alanların hangilerinde deprem görülme ihtimali daha azdır? Arkadaşlar bu sorularda karşınıza sıklıkla gelir. Dünya fay hatlarını bilmek lazım. Burası Büyük Okyanus çevresi. Dünyanın en tehlikeli deprem kuşağı arkadaşlar. Bir diğeri Alp Himalaya deprem kuşağı. Bir kısmı şöyle gidiyor. Ondan sonra Atlas Okyanusu'nun ortasında şöyle bir S şeklinde fay hattı var. Levha sınırı daha doğrusu. Doğu Afrika'da var şurada. Buralar arkadaşlar bilmekte fayda mülahaza ediyoruz. Şimdi burada dikkat edin. 5 deprem bölgesinde, 1 deprem bölgesinde, 4 deprem bölgesinde Türkiye'nin olduğu yer, pardon Yunanistan'mış burası. Dolayısıyla ne kalıyor geriye? 2 ile 3. Fay hatlarına uzaklaştıkça depremin etkisi azalır. Buna göre aşağıdakilerden işlevsel bölge örnek olarak gösterilebilir diyor. İşlevsel bölge arkadaşlar belirli bir merkezi olan, odak noktası olan, oradan yönetilen bölgelerdir. Fonksiyonel bölgedir bunlar. Dünya üzerinde sahip olduğu özellikler bakımından birbirine benzerlik gösteren alanlar çeşitli kriterlere göre sınıflandırılarak şekilsel ve işlevsel bölge olarak iki genel başlık altında incelenmektedir. Hangisi işlevsel bölge örnek gösterilebilir diyor. Almanya'da bir gazetenin dağıtım bölgesi işlevseldir. Belli bir merkezi var arkadaşlar. Oradan yönetiliyor. Çin'deki Himalaya Dağlık bölgesi doğal şekilsel bölge, doğal şekilsel. Türkiye'de fazla yağış alan bölgeler yine doğal şekilsel. Dünyadaki yağmur ormanlar bölgesi doğal şekilsel. Türkiye'deki seyrek nüfus bölge beşeri şekilsel. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen bölgelerden hangileri bu yerlere örnek gösterilebilir diyor. Yeryüzünde sıcak ve çok yağışlı yerlerde yoğun ormanların varlığına bağlı olarak bu alanlarda daha az nüfus bulunmakta. Arkadaşlar bu bahsettiği yer ekvatoral bölge için geçerli. Burası 2 numaralı yer biliyorsunuz Amazon Havzası, 3 numaralı yer Kongo Havzası. Buralarda sık ve gür orman örtüsünden dolayı nüfuslanma nedir? Azdır. 1 numaralı yer, yani burası kara içinde olduğu için karasal iklim. 4 numaralı yer yine Himalaya Dağlık bölgesi, dağ iklimi. 5 numaralı yer nedir arkadaşlar? Çöl iklimi. Demek ki 2 ve 3 numaralı bölge nüfusun seyrek olmasında sık ve gür orman örtüsü etkili dedik.
Diğerler de nüfusun seyrek olduğu yerler. İşte 1 numaralı yer dağlık olduğu için, 4 numaralı yer dağlık olduğu için, 5 numaralı yer çöl iklimi olduğu için. Türkiye'de görülen yukarıdaki yer şekillerinden hangileri dalga biriktirmesi sonucu oluşmuştur? Dalga birikim şekilleri nelerdir? Kumsal, kıyı oku, kıyı kordonu, tombolo. Burada arkadaşlar falez dalga aşınım şekli. Dağların kıyıdan dik olarak yükseldiği yerlerde dalgalar ne yapıyor? Yamacın alt kısmını aşındırıyor. Burada zamanla mağara gibi bir boşluk oluşuyor. Bu boşluğun üst kısmı çökerse falez dediğimiz bir yer şekli oluşuyor. Delta akarsuların denize döküldüğü yerde biriktirmesiyle oluşan düzlüklere delta ovası denir. Tombolo, kıyı yakında bulunan ada ile ana kara arasında dalgalar getirdiği kumları biriktirirse ada karaya bağlanır. Bu oluşuma ne deniyor? Tombolo deniyor. Türkiye tombolo oluşumuna en iyi örnek Balıkesir'de Erdek'in olduğu Kapıdağ Yarımadası, bir de Sinop Yarımadası var arkadaşlar. Tombolo dalga birikim şekli. Kıyı kordonu, kıyı oku da arkadaşlar dalga birikim şekli. Koy önleri dalgaların getirdiği kumlarla kapanırsa ona ne deniyor? Kıyı kordonu deniyor. Aynı Fethiye Ölüdeniz'deki gibi. Obruk biraz önce söylemiştik. Karstik arazilerde mağara tavanların çökmesiyle oluşan derin doğal kuyular. Demek ki ne olacakmış? 3 ve 4. Evet, bu yerlerin hangilerinde günlük sıcaklık farkları daha azdır diyor. Arkadaşlar kıyı kesimlerde, ekvatorda ve kutuplarda günlük sıcaklık farkı azdır. Kıyılarda az olmasının sebebi nemliliğin fazla olması. Gerçi ekvatorda da nem fazla olduğu için günlük sıcaklık farkı az. Kutuplarda da arkadaşlar sıcaklık yıl boyunca aynı. Yani güneşler hep sürekli küçük açıyla geldiği için hem günlük hem yıllık sıcaklık farkı az olan bir yer. Dolayısıyla 2 ve 4 olacak arkadaşlar. Şu 5 numaralı yer çöl. Çöllerde günlük sıcaklık farkı çok fazla. 3 numaralı yer çöl, sıcaklık farkı fazla. 1 numaralı yer karasal iklim, sıcaklık farkı fazla. Evet arkadaşlar, bugünkü deneme sorumuz da bu kadar. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.